He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect.
Yani burayı hatırladın mı? Mışındır.
He deals the cards to find the answer.
Ayıkayası Tabiat Parkı'na gidiyoruz.
The sacred geometry of chance.
Haziran'ın ilk günü. Yazın ilk günü.
Evet, yazın günü 1 Haziran.
Yazı yüksek rakımlı Ayıkayası'nda karşılayacağız. Saatlerimiz 9. Çok güzel güneşli bir hava var.
Evet, ne yapıyorsun?
Etrafına bak ha.
Neyime bakayım etrafıma?
Düşme.
Düşebilirim. Şimdi yerleşiyoruz ama çok sinek var. Açıp da çabuk koy. Sinekler girer vallahi. Deli gibi sinek var. Ben böyle görmedim hayatımda sinek.
Ama şimdi bir hoş geldin diyorlar, gidecekler bence.
Diyor. Şurası güzel. Bak burada da kalmışlar zaten, ateş yakmışlar orada.
Çapraz koyayım aşkım.
Neden?
Mover çalışmaz mı çalışmaz.
Böyle mi koyacaksın?
Yok, bu tarafa doğru çapraz yavrum.
Yola mı bakacağız?
Şöyle çapraz. Şöyle bakacağız.
Önüne mi?
Olmaz mı?
Olur. Niye o kadar gittin? Ne oluyor ya?
Böyle.
Ha tamam olur. Biraz daha geri al. Al al geri al biraz. Tamam iyi böyle bence.
Hala soğuk. Gel buraya. Sen buraya gel. Sen buraya gel ya. Gel.
Leyla o ya. Çok Leyla. Gelemiyor, bulamıyor.
Ayakla elleyeyim mi?
Eyvah, kakısı geldi Eray bak.
Ayakla elleyeyim mi?
Elleme istersen.
Niye?
İşte ellersen kene.
Elleme.
Ha yok, kene gelir mi dedim de. Gel çocuk bebeklerde olmaz ama kene bu arada. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Baksana ağzına sıkıyor kendini.
Hı? Baba mı o? Babam mı?
Zayıflıkta baba olamaz o ya.
Neden?
Yine bulduk misafirlerimizi. Kapat, sinek gelmesin.
Niye?
Tamam. Baksana nasıl oyun oynuyorlar ya.
Bunu şuraya koyayım.
Bir burada var. Bir de burada var. Bir de burada var.
Ne var mı? Ne var mı elimde? Bak bana acı.
Eray baksana şunlara. Dördü birden. Kardeş birbirlerinin üzerlerine binmişler.
Bak bak. Bunun ismi işte pet şişe. Ben öyle koydum. Baba baktım tüm koyu renkliler şey nedir onun adı? Erkek. Beyazlara bakamadım. Biri yok. Diğeri de oraya saklanmış.
Yerleştik. Saatlerimiz 14. Çok güzel dinleniyoruz. Kuşların altında. Kuşların sesiyle.
Gelmiş de şimdi.
Ağaç devirmiş.
Sinek gelmiş. Evet.
Çok yeşil.
Bunlar kışın dökülen. Geldik.
Gel.
Biz geldik. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz mu bizi?
Haydi gelin gençler.
Hadi gelin. Haydi.
Soba üzerinde yemek denemeleri. Akşam yemeğimizi yedik. Küçük dostumuza da akşam yemeğini yediriyoruz. O değil, senin miden şişecek ya.
En küçükleri bu yiyemeyen zaten. Yesin öbürleri.
Yok sanmam, bu kıymalı makarnayı da yiyen sanki.
Ha. Olsun, et gıdası.
Can ya can.
Yine sevmedin oy oy, hainsin oy oy, zalimsin oy oy, ne diyeyim oy oy oy.
Miray, ne yapıyorsun oğlum?
Oyun oynuyor. Ama internetsiz oynuyorum tabii ki.
İnternet çekmiyor burada Ayıkayası'nda.
Ayılar var. Ayılar interneti yemiş.
Kahvaltımızı da yaptık.
Bir de PES oynamıyor ama PES internetsiz açılabiliyor.
Güzel. Manzaramız da bu. Orman manzarası.
Köpekler çok tatlı ya.
Yavru köpekler var, evet.
Demin geldi bizi sevdirdi kendini. Su da içti. Oo! 4. Dünya Kupası'nı alacağım. Hello Kaan. Ken Ken. Ken derler.
Ay tam çıkıyordu.
Ama soruyorlar değil mi yani? Ben mesela futbolcu olsam İngiltere'de bir adam beni anlatsa şöyle mi diyecek?
Soruyorlar.
Hello, Erie.
Önce öyle diyecek, sonra düzelttireceğim.
Ama anne ben maçtayım o sırada, nasıl?
Manzaramız.
Demek ki Mısırlılar İngilizce bilmiyor. Konuşuyor.
Ayıkayası Tabiat Parkı'nın kapısının karşısındaki yoldan yürüyoruz. Mis gibi yol aslında burada.
Evet, nereye gitti acaba? Güzel temiz yol ama.
Al sana vadi manzarası işte.
Böyle çıkacak bence. Şu tam karşıda var. Orada telefon çekiyor. Buranın oksijen değerini ölçen bir şey olsaydı. Şu ne oluyor?
Kuyruğunu çekti lan.
Isırıyorlar birbirlerine. Öbürü çok şey ya, şu kahverengi olan. Hep o oynamak istiyor. Bak hemen o gelecek bak.
Anne bunlar canını acıtmıyor mu birbirlerine?
İşte bağırıyor acırsa.
Bağırınca bırakıyor mu ki arkadaş?
Bıraktı işte. Gitti. Öbürleri nerede? Beşinci kayboldu yine.
Beşinci mi?
Beyaz nerede? Gırgırlı beyaz yok.
Bırakın kavga etmeyi ya. Kavga ediyorlar. Oyunları da ne biçimmiş. Bu tek başına gel.
Biri aç baksana aç. Bu bize gelen hep aç mı? O bize gelen mi? Tanıyamadım da.
Şunlardan bir tanesi bize gelen.
Belki bu beyazlardan bir tane daha var mı? Beyaz eksik.
İki tane vardı evet.
Ne yapıyorsun? İşeyeceksin. Ne işeyeceksin? Ne mi işeyeceksin? Ne mi işeyeceksin? Ne yapıyorsun lan?
Bunlar kavga gibi bir şey yapıyorlar.
Ne yapıyorsun lan?
Neden herkes saldırıyor? Neden?
Neredesiniz? Öbürü nerede?
Bir şu.
Bak nerelere girmiş. Nerelere girmiş.
Bunlar çok yaramaz. Allah yok. Anne bunlar gene bir şey yapmasın birbirlerine buraya gelip.
Bağırır yaparsa. Bağırıyor zaten. Demin dişi takıldı ya oraya.
Oo, ısırmaya çalışıyor. Kavga o.
Bizim basamağı sevdi bunlar.
Aşkım dişlemesinler bu sana.
Yok. Birbirlerinin dişleri. Muvra çarpıyorlar.
Ne ya?
Söyle annem.
Anne ısırmaya çalışıyor.
Kimi?
Bunlar kavga ediyor bildiğin.
Severim ben seni. Nasıl severim seni?
Anne ya bunların uyuması lazım bu saatte.
Oyun saatleri.
Uyurlar uyurlar, merak etme.
3 ve 1 attım ve internetim yok. Ama en son ölen gene ben oldum. Yok bir de kızgın atıyor. Bot.
Biz senle gaybana.